Çağrı'nın Allah aşkına Çağrı'nın yanında duruşuma bak ya.
İnşallah.
Aliko gibi kalıyorum yemin ediyorum. Benim boy var ya 1.93 falan olsaymış çok okey bence böyle 1.92. Allah isterdim ya.
Bu arada Çağrı abiden kritik açıklama gelmiş.
Kritik açıklama mı gelmiş?
Evet.
Baba dur şunu şurada açmayayım da şimdi. Hah. Meme gözüktü dün yayında. Yanlışlıkla açtım memeden pişman değilim. <laughs> Ya bak işte. Yiyecek şimdi. Ya bu bilmiyor değil mi buralarında kontrol edildiğini? <laughs> Kaç yaşında adam bak. Bak. Meme ne açtı lan? Direkt böyle bayağı göğüs mü yani?
Bayağı cinsel göğüs. Evet.
Nasıl oldu ki? DC'de mi çıktı? E atın bakalım <laughs> ne hangisi diye. Ha kales. Kalesinin memcuğu ne demek ya?
Sen niye bir meme hakkında detay istiyorsun abi? Onu anlamadım.
Cinsel göğüs. Oğlum nasıl açıldı diye merak ettim ya. Nasıl oldu diye. Ben DC'de göstermiştim yanlışlıkla pıt diye, öyle mi?
Tüm Orta Doğu, Balkanlar herkes gördü amına koyayım memeleri. Biz bak böyle bir şey olamaz.
<laughs>
<laughs>
Karaman hoş geldin. <laughs>
Hoş geldin.
Tasarım lazım mı?
<laughs>
<laughs>
Karaman bir şey soracağım. Şimdi Çağrı ile sen yakınsın. Nasıl ban yedi? Ne oldu dün? Allah aşkına.
Abi bu video açtı, meme göründü meme. Ben orada boşaldım. Devamını izleyemedim.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun kardeşim benim. Bir gün ama değil mi?
Eyvallah. Bir gün abi, bir gün.
He, iyi, sıkıntı yok ya. Kapat artık.
Tasarım lazım mı?
<laughs> Piçim.
Picim.
Çağrı hoş geldin burama. Oğlum saçmalamayın, manyak mısınız? Adam banlı gelemez, yayınlara da giremez.
Gelir gelir de gelmez.
<clears throat>
İpneliğine gelir aslında normalde.
Hayır, gelmesin.
Normalde gelir. Bak hafiften.
<laughs> Hayır.
Yani gelmek isterse gelir de.
Hayır, hayır, hayır.
Tam gelmesin madem.
Gelmesin. Yayından sonra ben onu getiririm.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Hadi banlat şu kanalı, 2 gün sen de banlat.
<laughs> Hayır, hayır. Hayır oğlum ya. Oo siktir git kanka, takıl işte. Git tatil matil yap.
Dur sana şimdi bir tane donate açacağım, bir tane YouTube linki açacağım. Çaktırmadan onu aç. 2 gün kafa tatili. <laughs> Konuşmuştuk ya.
<laughs> Hayır, hayır. Oğlum bak daha 20 gündür ben yayın açmıyordum. Ne güzel açıyorum işte ya, Allah Allah.
Oğlum sen bizim ne bok olduğumuzu bu chat zaten iyi biliyor kanka. Sen kime oynuyorsun yani? <laughs>
E sen nasıl bir gün yedin amına koyayım? Hani 3-4 gün yiyecektin, hesaplamıştık bunu.
Kanka anlamadım ki memeyi mi beğenmediler ne oldu? Bir gün verdiler amına koyayım. <laughs>
Koptum. Of.
Şimdi bana bir sağlam bir yarrak lazım bana. <laughs> Bu meme. <laughs> Bu memeyle olacak bir iş değil yani. <laughs>
Ya oğlum git dışarı takıl hadi ya. Allah Allah, hala PC başında oturuyor. <laughs> Ya Allah Allah, korkuyorum amına koyayım. Bu yapar şimdi bir şey.
Tasarım lazım mı?
Sikeceğim ya.
İyi yayınlar kanka. Kaçtım ben.
<laughs> Cafer'im görüşürüz, kendine çok iyi bak.
Eyvallah eyvallah. Amınıza korumada eyvallah.
<laughs>
Herkese Çağrı abi memeden ban yedi sanıyor ya, baksana alttaki posta. Niye ban yemiş?
Neredeki posta?
Hemen alttaki posta.